Dur sen. Seni yılan seni. Seni yılan çıyan seni. Seni nasıl aldırıyorum bak ben. Sana neler yaptıracağım. Jandarmaya arayıp nasıl aldırttıracağım seni buradan. Sen gel buraya. Bırak devam et, devam et, gelsin gelsin bırakın. Ah keşke bir gelse. Keşke bir gelse işte. Gelemez ki. Bir gelse. Bırakın devam edin, gelsin gelsin. Gelsin daha iyi. Hmm. Bırakın bırakın gelsin, devam edin devam edin. Daha iyi gelsin Kaya bir. Gelsin de onu onu ben bir tutuklattırayım. Dur sen. O çok olmaya başladı. Onun suyu ısındı, onun suyu kaynadı kaynadı. Suyun fokur fokur kaynadı seni. Sen sen dur. Ben sana bak jandarmayı nasıl arayacağım sana. Dur sen. Senin suyun fokur fokur kaynadı. Fokur fokur kaynadı. Ben sana biliyorum ama senin bu yaptıklarını. Dur sen. Ben burada bir şey demiyorum. Bırakın gelsin. Sen gel bir gel hele buraya bir. Sen buraya bir gel hele. Sen bittin sen. Sen bittin sen. Seni elime bir alayım hele ben. Seni elime bir alayım hele. Dur sen. Bırakın gelsin. Bırakın. Ben seni canlı yayında bak nasıl elime alıyorum seni o. Seni canlı yayında nasıl evire çevire böyle. Yengi yemengi canlı yayını da açacağım. Hazırda bekleyeceğim seni. Canlı yayını da şöyle bir güzel bir açayım. Seni canlı yayında seni evire çevire şöyle. Evire çevire yengi yemengi yengi yemengi sen. Evire çevire. Sen dur, senin kaşıntın var. Senin kaşıntın var senin. Senin kaşıntın var. Sen yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Sen misin bunları bana yapan? Sen misin benim çocuklarım hakkında konuşan? Çocuklarım hakkında konuşursun ha.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Siz hiç hiç şey yapmayın. Sessiz sakin bekleyin. Sen de ne yapacağım ama ben. Seni ne yapacağım var ya. Seni bir elime alacağım ben, dur. Seni ben bir elime alayım hele. Bırakın gelsin arkadaşlar. Bırakın gelsin. Hmm, darma duman mı edecekmiş? Tamam gelsin etsin. Ben buradayım. Korkuyor muymuş? Bak ben geldim. O niye kaçmış? Eski kıyafetleri atıyorum. O boş çerçeve o.
Nereye?
Eski kıyafetleri.
Kimin?
Eskimiş onlar, eskimiş.
Ya sen niye uğraşıyorsun ya?
O benden uğraşıyor ya, ben ondan daha çok geleceğimiş o. Gelsin hele buraya bir. Daha mı gelsin?
Bunu niye kırdın sen?
O boş, ben kırmadım onu. Boş boş. Boş çerçeve o. O gelsin sen devam et. Bırak bırak. O gelsin buraya.
Ben dünya para verdim bunlara. Ne yaptın, yırttın mı?
Yo, o zaten yırtıktı. Ben yırtmadım ki. Benim çocuklarım hakkında konuşursa o bitti.
Ya sen niye uğraşıyorsun?
Ben uğraşmıyorum. O uğraşıyor o.
Uğraşma. O gelecek buraya. Sen ne yapacaksın?
Tamam işte gelecek. Tamam. Gelecek o buraya.
Sen niye bunu, bunları ne yapacaksın?
Tamam dur sen, daha onlar hiçbir şey.
O yayını kapat sen orayı, orayı kapat.
Hı, sen karışamazsın. Daha mı benim yanıma karışamazsın.
Bunlar, bunlar benim, ben aldım.
Kes sesini. Tamam sen aldıysan tamam. O gelecek buraya. O bitti bitti onun işi. O gelecek buraya. Niye korkuyor mu? Benim çocuklarımla alakalı kim? Be, babamın kızı olsa dahi tanımam. Sana acımam acımam. Babamın kızı olsa bile acımam.
Bunları elleme, bunları ben aldım.
İyi aldıysan aldın, bana ne?
Çocuklara giydiriyor.
O daha az daha konuşsun. Az daha konuşsun. Bak çocuklarım hakkında konuşmuş diyorum. Sen, sen, sen sus, hiçbir şey bilmiyorsun. Boş boş konuşuyorsun. Benim çocuklarım hakkında ileri geri konuşuyor. O, o gelsin bak, onu ne yapacağım ben. Sen de izleyeceksiniz siz de. Canlı yayını da açacağım. Güzel bir böyle tertemiz bir. Tamam mı? Sen anladın. Tertemiz.
Ya ne yapacaksın sen?
E tamam, nasıl ne yapacağım?
Kapat yayını.
Çocuklar mı konuşuyor?
Gelecek, gelsin.
Tamam gelsin işte, bak ne yapacağım. Bak ne yapacağım onu, iyi izle. Ne yapacağım onu, elime alacağım.
Çok güzel. Sen gel. Sen gel. Sen gel bakalım. Ben sana neler yapacağım. Seni çok güzel ağırlayacağım. Seni çok güzel ağırlayacağım ben.
Bunları elleme bunları.
Dur sen.
Ben dünya para verdim bunlara.
Yani konuşamaz. Kimse konuşamaz benim hakkımda öyle. Sen dediklerini duydun mu onun dediklerini de boş boş konuş.
Ya kapat orayı.
Sana iyi olmuş. Oh. O zaman seni doğmuş ya. Sen hak etmişsin demek ki.
Ya ben hak ettim.
Oh iyi olmuş. Sen böyle işte böylesiniz işte. Demek ki sizi böyle yapmak lazımmış size. Demek ki böyle yapmak lazımmış.
Burada bir şey vardı.
İyi olmuş bunlara da. Onun içinde hiçbir şey yoktu. Ben bir şey yapmadım. Boş çerçeveyi ne yapacaksınız? Boş çer- Al da yanında yat boş çerçeveyi. Boş çerçeveyi. Boş çerçeveyi al da şey koynuna sok da yat boş, <laughs> boş çerçeveyle yatacağımış. Boş çerçeveyi ne yapacaksınız? İyi?
Ne bu yaptıkların ne senin?
Kömür.
Tabii.
Bu yaktıkların ne senin? Bu yaktıkların ne?
Aslında
Size ne? Kömür yakıyorum. Onun hesabını mı vereceğim? Kağıt yakıyor lazım.
her gelmeniz benden.
Git ya. Git kendi odanda yat ya. Benden uğraşmayın. Asıl siz uğraşıyorsunuz benden. Hadi. Naş. İyilik bilmez de nankörler. Tam bir nankör hepsi. Ay nasıl pişman oldum aldıklarıma. Nasıl pişman oldum. Gelmiş bana tıklıyor, hesap soruyor. Sen git de neydi kız onun adı? E S C. Bir de E S C kızınla uğraş sen. Ona sahip çık. Benden burada laf yetiştireceğinize. <laughs> Neymiş de para vermişmiş. İyi ben de size para verdim. O ne olacak? Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmişler benimle uğraşıyorlar. Bu saatten sonra hiç izin vermem. Babam olsa artık babam da olsa tamam mı? İzin vermem yani, kendimi ezdirmem ben bu saatten sonra kimseye. Kimseyi gözüm görmez artık. Beni kimse tutamaz artık. Daha da tutamazsınız. Boş boş konuşuyorsunuz.
Ben neler çektim neler. Neler yaşadım. Bu saatten sonra asla izin vermem yani. Babamın kızı olsa, babam da olsa tanımam. Kimseye hesap vermem. Kimseye hesap vermem. Burada E S C'lerin isimlerini geçirmeyin. O R S'lerin içir, e, isimlerini geçirmeyin arkadaşlar. Evet, sabitleme yapın kızlar. Sabitleme yapalım.